Herkese merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlerle yanımda şöyle bir kişi var, tanımıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şöyle yukarıdan göstereyim ben. Şöyle yapayım şunu da. Arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar bu bizim kulübe geldi. Bana dedi ki Brawl Pass ister misin dedi. Ben de bilerek olur kanka dedim. Hesabını ver alayım yoksa başkasını alacağım dedi. Ben de tamam al bekle veriyorum ama alacaksın dedim arkadaşlar. O da tamam dedi. Sonra 950 taş alırım yemin ederim yazmış. Bakalım arkadaşlar daha neler olacak. Hemen yani bir şeyler yazalım arkadaşlar. Sakın arkadaşlar böyle hesap dolandırıcılarına kanmayın arkadaşlar. Yani Brawl Pass alacağım sana taş alacağım falan diye arkadaşlar sakın kanmayın. Gmail'inizi falan hiçbir şeyinizi vermeyin arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar daha ne yapacak. Hemen başlayalım. Şöyle arkadaşlar ben öbür hesabıma al yazayım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şöyle bir de kostüm al yazayım. Bakalım ne yazacak arkadaşlar. Gerçekten böyle kişilere inanmayın arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar ne yazıyor acaba? Tamam demiş. Ne yazacak? Ver. Bir dakika arkadaşlar. Ben bildirim geldi arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar ne yazsak buraya? Tamam ver alayım yazmış. Arkadaşlar sakın bunlara inanmayın. Bir dakika. Ne yazsak arkadaşlar? Şöyle bir düşünüyorum. Gmail'imi bilmiyorum yazayım. Bilmiyorum. Şöyle yazayım. Gmail'imi bilmiyorum yazayım. Bakalım ne yazacak. Eyvah <laughs> dedi arkadaşlar. <laughs> Gmail'imi bilmiyorum dedim ya arkadaşlar. Adam yani hesap çalamayacağı için bakalım bu kaç kupaymış. 13.000 kupa ve hesap çalıyor, gerçekten çok değişik. Bir dakika, o zaman nasıl olacak yazayım arkadaşlar. Şurayı yanlış yazdık. Nasıl olacak? Bakalım arkadaşlar ne diyecek. Sakın bunlara inanmayın arkadaşlar. Yani kulübe geldi. Kulüpten takıma çağırdım arkadaşlar. İlk Brawl Pass alır mısın yani gördüğünüz gibi ilk dediği şey PES ister misin? Hesabını ver alayım. Bunlara sakın inanmayın arkadaşlar. E-postanı ver. Bir dakika arkadaşlar, bilmiyorum diyeyim. Ne diyecek acaba? Arkadaşlar hadi bakayım like'ları yapıştırın. 5 like arkadaşlar. <laughs> Hesabı çalmaya çalışıyor arkadaş. Bilmiyorum.
Bakacağız arkadaşlar. Bilmiyorum dedim e-postayı. Ne yazıyor? Bakacağız arkadaşlar. Gerçekten çok değişik. O zaman alamam. Tamam bekle bakayım desem ne diyecek acaba arkadaşlar? Şu anda arkadaşlar bir şey yazmadı. Tamam ama alcan yazayım arkadaşlar. Şöyle tamam mı yazayım. Arkadaşlar şu anda tamam yazdı. Buraya ne yazsam diye düşünüyorum acaba. Şöyle bakayım. Arkadaşlar kulübümüze de gelmeyi unutmayın. Tamam yazmış. Arkadaşlar buraya şimdi değişik bir Gmail mi yazsam acaba diye düşünüyorum. Şöyle isim sallaması bir şöyle yazacağım arkadaşlar. Böyle sallamalı bir şey. Şuraya bir tane de et koyalım arkadaşlar. Biraz daha böyle şey olsun. İnansın. Bakalım ne diyecek arkadaşlar. Ne yazacak acaba? <laughs> Arkadaşlar şu anda Gmail bu yazayım. Arkadaşlar sakın bunlara inanmayın. Hesabınızı çalabilirler böyle yani. Gmail falan hiçbir şeyinizi vermeyin arkadaşlar. Şu anda biz onunla dalga geçer gibi sanki arkadaşlar bizi neden yazalım? Alamazmış. Neden? Gmail. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda kendisini şu anda bize inanıyor yani. Şu Gmail yazdıktan sonra bize inanmamaya başladı. Bakalım ne diyecek arkadaşlar. Şu anda yazıyor arkadaşlar. Gerçekten çok değişik. Destan yazıyor arkadaşlar herhalde bu. Bu kadar uzun yazdığına göre. Benimki böyle. Ben böyle koydum Gmail'imi.
Arkadaşlar şimdi hala yani adam hala hesap peşinde yani ya. 13.000 kupa arkadaş. Sen 13.000 kupa yapmışsın, daha milletin neden hesabını çalıyorsun? <laughs> Arkadaşlar şu anda inandı herhalde. İnandı, bize inandı. Bizim onu daha hala oyaladığımızı bilmiyor arkadaşlar yani. Şu anda arkadaşlar hala bize inanıyor yani. Şimdi ne yazacak arkadaşlar? Bir dakika şöyle bakıyoruz. Şu anda yazıyor. Hiçbir şey yazmadı daha. Bir saniye. Şu anda arkadaşlar herhalde giriyor. Şu anda giriyor. Bakalım şuradan. Kulüpten ayrılmış. Şu anda arkadaşlar Gmail'i yazıyor diye düşünüyorum. Bakalım ne olacak acaba? Biraz sonra bizden şifre isteyecek. Şifreyi de sallarız arkadaşlar. Bakalım ne diyecek acaba? En sonunda zaten olayı kapatacağız arkadaşlar. Şöyle yazdım mı yazayım. Arkadaşlar şu anda çok değişik. Ben bu arkadaşı gerçekten tanımıyorum. Bizim kulübe geldi. Ve ilk başta BRAWL PASS alayım mı hesabını ver dediği için direkt olarak attım arkadaşlar. Bunlara inanmayın zaten. Şu anda herhalde yazıyor. Çevrim dışı oldu. Evet, çevrim dışı oldu. Şu anda arkadaşlar çevrim dışı oldu. Demek ki çevrim dışı hesabı yazmaya mı gitmiş oluyor acaba? Evet, geri geldi arkadaşlar. Dediğim gibi ben yazmaya gitti. Şimdi de geldi. Şimdi de şifre. <laughs> Arkadaşlar <laughs> şimdi de şifre ne diye soracak. Gerçekten güzel yani. Güzel bir dolandırıcı. Şu anda yazıyor arkadaşlar. Bakalım ne yazacak. Gerçekten e-postanı yine ver. Yukarıdan arkadaşlar yine aynı e-postayı vermemiz lazım. HSHK şöyle arkadaşlar. HSHK şuradan yazalım. VGJ şöyle arkadaşlar yine @gmail.com hemen çıktı zaten. Aynısını yazdık. Bakalım ne olacak? Acaba herhalde hata verdi, o yüzden böyle yazdı bence. Şu anda yazıyor arkadaşlar.
Yani arkadaşlar küçük kardeşlerimiz falan varsa bunlara sakın inanmasınlar, söyleyin. Tamam yazdım. <laughs> Arkadaşlar yazmış e-postayı gerçekten, yani inanmış. Ben burada bir şey demek istemiyorum bu arkadaşa yani. Bunlara inanmayın arkadaşlar. Şu anda hala tamam yazmış. Kod geldi yazayım. Bizim onu kandırdığımızda anlamadı. Sanki o bizi kandırıyor arkadaşlar şu anda kendi içinde. Şöyle arkadaşlar kod 6576 yapayım. Gitmedi arkadaşlar. O zaman şöyle yazacağız. Şöyle yazalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çıktı. Yo, görmedim bir daha. Arkadaşlar bu gerçekten gitti. Hesabımı kandırmaya çalıştı bu arkadaş. Ve şu anda çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi sohbetten. Daha yeni anladı herhalde kandırıldığını arkadaşlar. Bilmiyorum yani. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Arkadaşlar sakın böyle dolandırıcılara inanmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.